İçerideler. Evet, kız kardeşim ve eniştem. Para için herkesin önünde onurlarını ayaklar altına almakla meşguller. Bunu onlara defalarca söyledim ben. Para talep etmek yanlış olur. Bunu sakın yapmayın dedim. Onlara kültürlü bir aile kızı aramalarını söylemiştim. Aile iyiyse oğlumuzu evlendirin dedim. Evet, ben de bu işten sıkıldım artık. Yeğenim de açgözlü biri çıktı zaten. Evet öyle, o zengin çocuğun ailesi kurtardı onu. Çocuk da ortalarda yok. Annesi Bangkok'a gittiğini söyledi. Dur bekle bir dakika.
Tamam, dur burada dur. Bir yere gitme, geç kalmam. Sevdiğim kız içeride. Onu alıp hemen döneceğim. Sakın bir yere kaybolma, tamam mı?
Dinle. Burada bir hadiseye tanık olmak üzereyim. Sen buna suçüstü yakalamak da diyebilirsin. Seni sonra ararım.
Kapıdan girersem bu annemi kızdırır.
Sözde Bangkok'a gitmişti. Şimdi nereye gidiyor?
Sanırım bu Alya'nın odası. Oraya tırmanıp girebilirim. Kimsenin bir şeyden haberi olmaz.
Allah'a şükürler olsun. Ben de herkese ulu orta rezil olduğumuzu düşünüyordum. Ama bu yaptığınla her şeyi terse çevirmiş oldun. Çok büyük bir hata yaptın. Onları aşağılamak eğlence olacak artık.
Gulam Bey, buna aslında sevinmek gerekir. Kızımız o kötü insanların eline düşmekten kurtulmuş oldu. Şaban'ı.
Abi.
Üzme kendini Şaban'a. İnşallah Rabbim Alya'nın karşısına doğru birini çıkartacaktır.
İyi bir eş bulacağız ona. Beğeneceği birini. Onun gibi birini.
İşte benim canım. Alya, neden ağlıyorsun?
Zeyn'le aranızda gerçekten bir şey yoksa eğer, bunu nasıl açıklarsın?
Senin kızın Alya ve senin oğlun Zain sadece bir kez değil defalarca birlikte görüldü. Peki buna ne diyeceksiniz?
Onları sadece bir kez değil, defalarca samimi bir şekilde bir arada gördük. Bir kadınla bir erkek haddinden fazla yakınlaşmışsa bunun sebebi bellidir.
Bakın Osman Bey, oğlunuz Bombay'den buraya defalarca geldi. Şimdi de müstakbel gelinimizin yanından hiç ayrılmıyor.
Senin temiz ahlaklı oğlun, onların temiz ahlaklı kızıyla sarmaş dolaştı. Dudak dudağlardı. Ne oluyor orada?
Kadı efendi, başlık parası yanlış. Peki onun yaptığı şey, sergilediği ahlaksızlık?
Artık gitsek mi?
Tabii. Kendine iyi bak dostum.
Bence annenle babanın bu kadarına şükretmesi gerekir. İkisinin de önümüzde diz çöküp bize yalvarması gerekirdi.
Oh Allah'ım. Yine Dişa'nın ailesi öyle değil mi? Annem biraz anlatmıştı. Tuhaf davranışlar sergiliyorlarmış. Ama sen neden öyle bir aileye giriyorsun ki Alya? Demek istediğim bir ömür sürecek bu kadar büyük bir fedakarlık yapmanın anlamı ne?